2009 yılında Antalya'da bu dairede yaşayan iki kız öğrenci vardı. Her şey o gece başladı ve lanetin fitilini ateşlediler. Gerçek mi yoksa şehir efsanesi mi? Gelin birlikte karar verelim. 2009 yılında Antalya'da gerçekleşen bu gizemli olayda apartman dairesinin en üst katında oturan ve üniversite öğrencisi olan iki kız öğrenci ruhani bir takım konulara merak salmıştı. Sürekli paranormal olaylar ile ilgili sohbet ediyorlar, hem korkuyor aynı zamanda da bu durumdan keyif alıyorlardı. Bir gece çok ileri gidip ruh çağırmak istediler. Ve ne yazık ki bu son yaptıkları şey oldu. Tam o sırada binada şiddetli bir sarsıntı oluştu. Bu sarsıntı o kadar şiddetliydi ki apartmanda bulunan evlerdeki eşyalar her tarafa dağılmıştı. Tüm apartman sakinleri panik halinde apartmanı terk etti. Ayini gerçekleştiren iki genç kız hariç. Sarsıntı durmuştu. Ancak apartmanda tek bir sağlam cam bile kalmamıştı. Deprem olduğunu düşündüler. Ancak çevre sakinleri böyle bir sarsıntıyı hiç hissetmemişti. İşin tuhaf tarafı o gece kayıtlarda bir deprem ya da zelzele benzeri bir olay gerçekleşmemişti. Bu görüntü karşısında olaya şahit olan apartman sakinleri gün doğana dek apartmana girmeye cesaret edemedi. İki genç kızın ortalıkta olmadığını fark eden apartman sakinleri polis eşliğinde ayinin gerçekleştiği eve girerler. Belli bir zaman sonra içeri girmeye cesaret edenlerin söyledikleri tüyler ürpertiyor. Tarif etmesi zor kokular aldıklarını, camların kendiliğinden kırıldığını, duvarlarda anlayamadıkları semboller ve yazılar gördüklerini söylediler. İki kız içeride feci şekilde can vermiş halde bulundu. Otopsi rapor sonucu ise kan donduran cinsten. İki genç kızın birçok kemiğinin kırıldığı ve göz bebeklerinin yerinde olmadığı ifade edildi.
Bu korkunç manzaraya dayanamayan tüm apartman sakinleri bir daha geri dönmemek üzere evlerini terk etmişler. Yine iddiaya göre çevre halkı bu olaydan sonra apartmanda kimse olmamasına rağmen binadan korkunç çığlık sesleri geldiğini, camların kendiliğinden kırıldığını belirtmişler. Belli bir süre sonra mahkeme bu binaya yıkım kararı vermiştir. Ve kısa süre sonra 129 nolu apartman belediye ekipleri tarafından yıkılmıştır. Şimdi gelelim efsane mi yoksa gerçek mi kısmına. Olaydan yaklaşık 2 yıl önce apartmanın su basması nedeniyle binanın alt katı suyla dolmuş ve çökmeler yaşanmaya başlamış. Binada çökmelerin yaşanmasının ardından apartman sakinleri binada oturmak istemediklerini söyleyerek binayı terk etmişler. Komşular firmaya dava açmış ve bu dava sürdüğü sırada binada çalışmalar yapılıyormuş. Çalışmalar sırasında binada çatlaklar meydana gelince binada oturulma ihtimali kalmamış ve mahkeme yıkım kararı almış. Büyüyü bozmak istemem. Ancak bu konu bana fazlasıyla bir şehir efsanesi gibi geldi. Bu işe başlarken kendime bir söz verdim. Ne olursa olsun izlenme uğruna sizleri asla kandırmayacağım ve fikrimi açık açık belirteceğim. Bu olayı detaylı araştırdığımız zaman evet, olayın doğruluk payı fazlasıyla var. Ancak kayıtlarda iki genç kız ile ilgili hiçbir şey bulamadım. Camların bu şekilde kırılması da bir hayli ilginç gerçi ama neyse. Sizler bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu olay gerçek yaşanmış olabilir mi? Bir tür paranormal olayın üzeri kapatılmaya çalışılıyor olabilir mi? Bu da bir ihtimal. Yoksa bir şehir efsanesi mi? Yorumlarda belirtin, hep birlikte tartışalım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da tek tek okuyacağıma söz veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.